Artıklarımdan, artıklarımdan çıkmış artıklarımdan biri Gelmeyecek cehennemin dibi Hatır artık yol kes o biri. Sen anlamasın sokakların dili Keskin balta bize tınsın Senin korktuğun şey benim hırsın Son şeyim vardı o da kızdığım Çok iğrenç benim kısmım bro Evet kızdım kafa siktin sesi kıstım Ama sorun yok zaten acıkmıştım Uzaktan sıra patlar sade yeğenim senin kaptan Sokaktan ilhamı al sidi bas paraya aktar maske yüzü saklar Psikopatın diyorsun ama sade boş bu laflar El, oğlu, el oğlu ormanımda avlanma Orada burada beni arama Masaka şimdi tam arkanda Gelen gidene aldanma Cehennem bura Almanya Güneş altı değil Allanya Burası serin bandana Artıklarımdan Gelelim seni bir elden ele kusul al çek Adam mı seni kertenkele Sen kör bıçak ben testere Köpeği bıraktım kekeleme Savurur seni yerden yere Açtım sokak verdim ene Biliyorum çok endişeli Yürüdün ama battı gemi Adamların gitti saftı seni